Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Çekiliş düzenliyoruz. Videomuzu sonuna kadar izleyen ve kanalımıza abone olan tam tamına 5 ayrı kişiye muhabbet kuşu gönderiyoruz. 5 kişiye 5 adet muhabbet kuşu. Muhabbet kuşu istemeyen arkadaşlar ise 500 TL para hesabına gönderiyoruz ve bunu canlı bir şekilde sizlerle beraber yapacağız. 2000 aboneye ulaştığımızda tam tamına 5 ayrı kişiye muhabbet kuşu ve istemeyen arkadaşlar ise 500 TL para gönderiyoruz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun gönderimini biz sağlıyoruz. Yapmanız gereken sadece videolarımızı sonuna kadar izlemek, kuşlarınıza izletmek ve kanalımıza abone olmak. Bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Cümle kuramadım. Bu kadar basit bir şey. Hemen kaçırma. Kanalıma abone ol. Videomuzu sonuna kadar izle.